Dolaşım sistemine bir göz atalım. Dolaşım sistemine baktığımızda dolaşım sistemi vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık elemanlarını ve benzeri elemanlarını taşır ve yeniden geriye toplar. Bu sistemin en önemli organı kalptir arkadaşlar. Kalp göğüs kafesinde bulunur. Damarlar aracılığıyla kanı vücuda pompalar. İnsan kalbinde 4 odacık bulunur. Damarlara yaptığı basınca da nabız adı verilmektedir. Yetişkinlerde nabız dakikada 60 ile 100, çocuklarda dakikada 80 ile 120, bebeklerde ise dakikada 100-140 şeklinde bir nabız söz konusudur. Kan hücre dokulara oksijen ve diğer besleyici öğeleri taşır ve atıklarını toplar. Bir yetişkinin vücudunda 5-6 litre kan bulunmaktadır. Damarlara bakacak olursak damarlar atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar şeklinde başlıklara toplayabiliriz. Atar damarlar kalpten dokulara temiz kan taşır. Taşınan kan açık kırmızı renktedir. Şayet herhangi bir kesik bir kanamamız varsa kalp atımlarıyla uyumlu fışkırma şeklinde kesik kesik kanaması olur. Toplar damarlar vücuttaki kirli kanı taşır. Taşınan kan koyu kırmızıdır. Şayet bir toplar damar kanaması söz konusu olursa sızıntı şeklinde akar. Kırmızı renkli kan taşır. Şayet kılcal damardan kaynaklı kılcal damarı etkileyen bir kesik söz konusu olursa küçük kabarcıklar şeklinde bir kanaması olur. Dolaşım sistemi ile ilgili çıkmış sorulara bakacak olursak vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanları taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemden hangisine aittir? Konumuzun da içeriğinden bahsettiğimiz gibi bu sorumuzun cevabı dolaşım sistemi olacaktır. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarları içinde barındıran ve vücudun organlarına, hücrelerine besin, hormon, oksijen taşıyan sistemdir. Arkadaşlar cevabımız C seçeneği olacak. Bir diğer soru, kanın vücuttaki görevleriyle ilgili olarak verilen hangileri yanlıştır? A. Pıhtılaşmanın sağlanmasında rol oynar. Evet, herhangi bir yerde kanama olduğunda kan pıhtılaşır ve oradaki kanamayı kendince durdurur. B. Vücut sıcaklığını ve vücudun sıvı dengesini sağlar. Bu da doğru. C. Oksijen, besin maddesi ve hormonları hücrelere, atık maddeleri ve karbondioksiti ilgili organlara taşır. Bu da doğru. D. Vücudun hastalık etkeni olan mikroorganizmalara karşı savunmasını zayıflatır. Arkadaşlar kan vücutta bir zayıflık göstergesi değil, aksine vücudu besleyen, organları besleyen bir yapıya sahiptir. Cevabımız D seçeneği olacak.